Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün karamelize tadında kıtır kıtır kahve ile çayın birleştiği şahane bir kurabiye tarifim var. Öyle güzel bir lezzet ki dilerseniz hemen tarifime geçmek istiyorum. Kurabiye tarifimiz için yarım paket margarine ihtiyacımız var. Oda ısısında erimiş yarım paket margarini uygun bir yoğurma kabının içerisine alıyorum ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra elimle yumuşatıyorum. Üzerine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Akını da kurabiyeleri bulamak için kenara ayırıyorum. Onları da elimle hafif karıştırdıktan sonra bir su bardağı şeker ekliyorum. Her işlemde karıştıra karıştıra gidelim ki kıvamını tutturmamız kolay olsun. Ardından 1,5 yemek kaşığı kuru çay ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı Nescafe ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tarçın ilave ediyorum. Karıştırmaya devam edelim. Daha sonra bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ilave edelim. Bu arada kızım bana yardımcı oluyor, sağ olsun. Onunla birlikte hazırlıyoruz. Böyle olunca daha da lezzetli oldu. Ve son olarak da bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve ardından artık son olarak ununu ilave edeceğim. Hamurumuzu yoğuracağız. Kurabiye hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan kıvamda olmalı. Gördüğünüz gibi kontrollü şekilde unumu ilave ediyorum. Her aşamasında karıştırıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum unu. Hamur kıvamına getirelim ve sonra şekil vermek için geçelim. Evet, kurabiye hamurumuzu yoğurduk, toparladık. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, kolay şekil alabilen bir kıvamda. Cevizden bayağıca küçük parçalar kopartıyorum ve elimle yuvarlıyorum.
Böyle toplar hazırlıyoruz. Kenara ayırmış olduğumuz yumurta akının içine buluyoruz ve ardından şekere buluyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine dizelim. Hepsi bu kadar. Çok basit yapımı ama lezzeti de bir o kadar harika. Özellikle kahve sevenler için tavsiye ediyorum. O kahve tadını alıyorsunuz, o çay tadını alıyorsunuz ve gevrek, kıyır kıyır bir lezzet. Ben kurabiyeyi çok seven bir insan değilimdir ama 2-3 tane vazgeçemediğim kurabiye tarifleri vardır. Bu da onlardan bir tanesi oldu. İnanın çok lezzetli. Bir kere deneyin, hak vereceksiniz. Tarifimin sonuna kadar arkasındayım. Ben çok beğendim. Gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. Yumurta akının içerisine buluyorum. Ardından şekere buluyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır ve artık pişirme sürecine geçiyoruz. Önceden ısıtılmış 180 dereceye ayarlı fırına kurabiyelerimizi pişirmek için gönderelim. Şahane kurabiyelerim sunum için hazır. Hem görseliyle hem de lezzetiyle harika oldular. Çayınızı kahvenizi yudumlarken yanında harika bir lezzet, vazgeçemeyeceğiniz çok güzel bir lezzet. Sizlere de ısrarla tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı rica ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.